Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Durusu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabımızın on altıncı ve on yedinci dersini alacağız inşallah. Bu iki dersi beraber alacağız. Ayrı ayrı almayacağız. Çünkü burada bir ders diğerinin devamı niteliğinde olduğundan dolayı beraber alınması daha uygun görülmüştür. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ilk önce müpteda nedir, haber nedir ona bakacağız. Bunları biz ilk derslerde almıştık. Cümle onunla başlar. Diyor ki el müptedaa ismun yaka'u fi evvelil cümleti. Cümlenin başında vuku bulur. İsimdir ve cümlenin başındaki isimdir. Aslında buna özne de diyebiliriz. Haber ise aslında müptedadan haber verir. İsmun, bu da isimdir. Yaka'u vuku bulur. Ba'del müpteda. Müptedadan sonra vuku bulur. Bunlar arkadaşlar umumen bu şekildedir. Bazı istisnai durumlarda müptedanın geç geldiğini, haberin müptedadan önce geldiğini de göreceğiz. Ama tabi bunlar ilerleyen konularda. Ve devam ediyor. O tahsulü bihil faide, yani bize faide verir. Ne faydası verir mesela? Müpteda ile ilgili müptedanın ne olduğunu söyler. Şimdi anlayacaksınız. Diyor ki müptedalar, haberler diye bu şekilde ikiye ayırdık. Hâze talibun, bu öğrencidir. Burada hâze bizim müptedamız. Müptedanın öğrenci olduğunu bize haber veren de bizim haberimiz. Bununla birlikte el babu meftuhun, kapı açıktır. Haulâi, bunlar mühendisune, bunlar mühendislerdir. Huve, o, müçtehidun, çalışkandır. Hum, onlar ezkiyâ'u, zekidirler. En nucumu, yıldızlar, necmin çoğuludur. Cemiletun, güzeldir. Şimdi biraz sonra bu konuya gireceğiz arkadaşlar. Çoğul geldi ama burada müennes olarak geldi. Ente, sen, zekiyun, sen zekisin. Entunne, sizler, tabibatun, kadın doktorlarsınız. Ettullabu, öğrenciler, nacihune, başarılıdırlar. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi el işaretu ila cem'i, çoğula işaret. Ama hangi çoğula? Gayril akili, akılsız çoğullara işaret. Arapçada isimler akıllı ve akılsız olmak üzere, hatta şuurlu ve şuursuz olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Mesela akıllılar kimlerdir? İnsanlardır. Bununla birlikte cin, melek. Bunlar hep akıllı kısma girer. Bir de akılsızlar vardır. Canlı olsa da akılsız olan ne var mesela? Hayvanlar veya cansızlar var. Kitap, kalem, defter, ağaç, dağ. Bunlar her ikisi de hem canlı olsa, akılsız olsa, şuursuz olsa hem de cansız olsa da bu gayrı akile girer. Yani şuursuzlar kısmına girer arkadaşlar. Şimdi el cem'u gayrul akili lil garib. Yakın akılsız çoğul için ne diyoruz? Mesela bu cem değil de müfred olsaydı hâzihi diyecektik. Hâzihi seyyaratun. Bu araçtır. Ama bu çoğul olursa müzekker veya müennes fark etmeksizin çoğul olursa hâzihi buyutun, hâzihi kutubun olur. Şimdi tekil olmaları halinde eğer tekil olursa akıllı veya akılsız arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Akıllılar da hâzâ hâzihi alır, akılsızlar da hâzâ hâzihi alır. Ama akıllı olursa çoğul kısımda onlar haulâi alırlar veyahut da ulaike alırlar. Ama akılsız olurlarsa hâzihi alırlar veya tilke alırlar. Mesela haulâi alırken, mesela bunlar derken haulâi alırken akıllılar, akılsızlar da hâzihi alırlar arkadaşlar. Burada müzekkerin de çoğulu, müennesin de çoğulu eğer gayrı akılsa, akılsızsa, şuursuzsa hâzihi alır. Şimdi örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Diyor ki burada yakın için müfretse hâzihi yazılırken çoğulda da hâzihi yazılır. Uzakta da çoğulda da müzekker de olsa, müennes de olsa, çoğulsa tilke alır arkadaşlar. Bunu söylüyor bizlere. Şimdi hâzihi kutubun, bunlar kitaplardır. Hâzâ kutubun olmaz. Çünkü şey demeyeceğiz. Ha, bu kutubunun tekil hali kitabundur. Ondan dolayı hâzâ değil, hâzihi. Sanki müennesmiş gibi biz bunlara işaret ismi koyacağız. Haulâi de olmaz. Haulâi akıllılar için, çoğullar için de. Ulaike de akıllı çoğullar ama uzaktaki akıllı çoğullar için de kutuba gelmez arkadaşlar. Tilke olur. Yine müennesmiş gibi biz bunlara işaret ismi koyarız. Mesela kutubun zalike ile gelmez. Ne ile gelir arkadaşlar? Tilke ile gelir. Şimdi diyoruz ki eğer şuurlu isimlerin çoğulları çoğul yani cemi olarak muamele görürken akılsız isimlerin çoğulları ise tekil dişi olarak yani hâzihi veyahut da tilke olarak muamele görür arkadaşlar. Müzekker olsun veyahut da müennes olsun fark etmez. Şimdi biz burada bu örnekleri aldık. Burada daha iyi anladık. Buradaki örneklerden de görüldüğü üzere eğer akılsızsa yani gayrı akılse çoğul hale geldiği zaman da hâzihi alır. Çoğul hale geldiği zaman müennes dişiymiş gibi muamele görür. Yakındaysa hâzihi alır, uzaktaysa da tilke alır. Şimdi iki konuyu burada birleştiriyorum. Bizim müptedamız ne? Hâzihi bizim müptedamız. Kapılarımız nedir? Bedeldir. Şimdi ne dedik? Çoğul olduğu zaman bakın bab normalde müzekkerdir ama çoğul ve akılsız olduğu zaman hâzihi ile geldi. Hâzihiye uygun olarak da meftuhatun dedik. Sanki müennesmiş gibi bunun da haberi böyle geldi. Ve burada yakın için aldık. Uzak için de hâzihi değil tilke yine müennes gibi alıyoruz arkadaşlar. Tilken nevafizu, şu pencereler muğlakatun kapalıdır. Sanki müennes tekilmiş gibi yuvarlak t'mizi koyduk. Şimdi bazı kelimelerin çoğullarını görüyoruz burada. Diyor ki bab ebvabun, kalem aklamun, beyt buyutun, Himar, hamirun veyahut da humurun. Kapı, kalem, ev, himar, bunu ilk derslerde almıştık. Eşek demek arkadaşlar. Necim demek yıldız, nucumun, serir, sururun. Nehrun, nehir demek. Enharun, tairatun, uçak demek. Tairatun, seyyaratun, araba demek. Seyyaratun, dersun, durusun, kelp, köpek demek. Kilabun, bahrun, deniz demek. Biharun veyahut da buhurun. Kitap, kutubun. Kamis, gömlek demek. Kumsanun veyahut da ekmisatun. Derrace, bisiklet demek. Derracatun. Haklun, tarla demek. Hukulun. Cebel, dağ demek. Cibalun, bin kız demek. Kız çocuğu benatun. Şimdi bunlar bazı kelimelerin çoğullarıydı arkadaşlar. Burada birkaç tane kalıp var. Mesela ebvab ve eklam. Bunlar hep aynı babta, aynı vezinde geldi. Vezinleri bir sonraki dönemlerde alacağımız için pek girmiyorum. Bunları bu şekilde ezberleyin. Şu anda ünitemize başlıyoruz arkadaşlar. Ed-dersus sadise aşar. on altıncı ders. Öğretmen diyor ki limen, kimin, hâzihil aklamu, bu kalemler kimin? Ey Muhammed. Bakın kalem normalde nedir arkadaşlar? Müzekkerdir. Ama burada bunun öncelikle çoğul olduğunu görüyoruz. Müzekkerin çoğuluna da bu şekilde hâzihi geldiğini görüyoruz. Muhammed diyor ki hiye, bakın sanki müennes müfretmiş gibi hâzihinin cevabına hiye dedi. Hiye li ya üstad. Onlar benim ey üstadım. Müderris de diyor ki hiye, yani onlar, hiye cemiletun cidden, çok güzeldir. Ve hâzihil kutub, bakın buradaki gibi geldi. Ama burada eklame gelmişti. Burada kutuba geldi. Bunlar ne? Çoğullar. Ama çoğul olmalarıyla birlikte müzekkerin çoğulu da olsa yine hâzihi geliyor. Sanki müfret bir müennesmiş gibi muamele görüyor. Ve hâzihil kutubul cedidetu, ve bu yeni kitaplar, bakın hâzihiye göre ne geldi? Sıfatımız da sanki müfret müennesmiş gibi geldi sıfatımız. Ve hâzihil kutubul cedidetu ehiye leke, diyor ki ve bu kitaplar, bu yeni kitaplar da mı senin diyor. Muhammed de diyor ki la, hayır, hiye li Hamidin. Onlar Hamid'indir. Müderris soruyor. Eyne, nerede? Defatirukum, sizin defterleriniz nerede? Ya ihvan, ey kardeşler, sizin defterleriniz nerede? Ali de diyor ki hiye, onlar, hune, burada, ala hazel mektebi, bu masanın üzerinde diyor. Şimdi mesela biz burada kırık çoğullara dair bir vezin daha alıyoruz arkadaşlar. Nedir o? O da mefail babıdır. Mefail babı defatir, mekatip, fenadik. Bunlar hep aynı vezindendir. Vezinimiz de mefaildir. Bunlar memnun mines sarftır arkadaşlar. Bunlar tek geldiği zaman da sonları harekelenmez. Yani gayrimunsarif bir vezindir. Alıştırmalara geçtik. Teemmelil emsiletel atiye.
Gelen misalleri düşünmemizi istiyor arkadaşlar. Müfrette hâzâ geldi. Hâzâ talibun cedidun. Bu öğrencidir. Sıfatı bu şekilde cedidun olarak geldi arkadaşlar. Bu işaret zamiriydi. Müfret, müzekker için bizim zamirimiz neydi? Huve. O min Emrika. O Amerika'dandır. Şimdi bunu cemi yapacağız. Biz burada akıllıları alıyoruz. Burada akılsızları alacağız arkadaşlar. Şimdi bunu çoğul yaptık. Hâzâ haulâi oldu. Bunlar tullabun cududun. Bunlar yeni öğrencilerdir. Şimdi huve ne oldu arkadaşlar? Hum oldu. Onlar min Amerika. Onlar Amerika'dandır. Burada akıllıları yani şuurluları aldık. Akili aldık. Şimdi gayrı akil, şuursuz ve akılsızları alacağız arkadaşlar. Müfrette hâzâ bu kitabun cedidun. Bu yeni kitaptır. Huve min Amerika. Ne oldu? Kitaba huve dedik. O Amerika'dandır. Tekillerde sıkıntı yok arkadaşlar. Ama iş çoğul olduğu zaman işte o zaman buradaki ayrılık giriyor. Diyor ki hâzihi kutubun cedidetun. Sanki burada müennes müfret varmış gibi biz muamele gösteriyoruz akılsız çoğullara. Hâzihi kutubun, bunlar cedidetun. Bakın cedidetun geldi. Sanki müennes müfretmiş gibi geldi. Hâzihi kutubun cedidetun. Hiye min Emrika. Onlar Amerika'dandır. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Havvilil mübteda'a, müptedayı değiştir, dönüştür. Fi kullin minel cümelil atiyeti ila cem'. Gelen cümlelerdeki tüm müptedaları cem' haline getirmemizi istiyor. Burada inşallah daha iyi anlayacağız. Misale bakıyoruz. Hâzâ beytun. Bu evdir. Bakın tekil, tekil. Ne oldu? Hâzihi buyutun. Bakın beytin çoğulu nedir? Buyuttur. Ama haulâi olarak gelmez. Hâzânin çoğulu haulâi'ydi. Ama bu akıllılar içinde. Eğer akılsızsa hâzânin çoğulu da hâzihi'dir. Diyor ki arkadaşlar hâzâ necmun. Necim yıldız demekti. Tekil tekil. Ama nucum dediğimiz zaman hâzihi gelir. Çünkü çoğul. Yani çoğullar da müzekker de olsa müennes de olsa, hani müzekkerin de müennesin de çoğulu olsa hâzihi gelir. Bunu söylüyor bize. Hâzâ dersun, hâzihi durusun. Ve burada bizlere bakın şöyle üçlü üçlü göstermiş ya. Buyut, nucum, durus hep aynı vezinden. Aklamun, ebvabun, enharun, cibalun, kilabun, biharun, kutubun, humurun, sururun, defatiru, mekatibu, fenadiku. Bu böyle devam ediyor. Hâzâ kalemun, hâzihi aklamun. Bunlar kalemlerdir. Hâzâ babun, bu kapıdır. Hâzihi ebvabun, bunlar kapılardır. Hâzâ nehrun, bu nehirdir. Hâzihi enharun, bunlar nehirlerdir. Hâzâ cebelun, bu dağdır. Hâzihi cibalun, bunlar dağlardır. Hâzâ kelbun, bu köpektir. Hâzihi kilabun, bunlar köpeklerdir. Hâzâ bahrun, bu denizdir. Hâzihi biharun, bunlar denizlerdir. Hâzâ kitabun, bu kitaptır. Hâzihi kutubun, bunlar kitaplardır. Hâzâ himarun, bu eşektir. Hâzihi humurun, bunlar eşeklerdir. Hâzâ serirun, bu yataktır. Hâzihi sururun, bunlar yataklardır. Hâzâ defterun, bu defterdir. Hâzihi defatiru, bakın defatiru.
Böyle tenvinle gelmedi. Çünkü ne dedik? Mefailu vezni gayrimunsariftir. Yani şu şekilde gelirse mefailu, defatiru, mekatibu, fenadiku bunlar tenvinlenmez arkadaşlar. Hâzâ defterun, bu defterdir. Hâzihi defatiru, bunlar defterlerdir. Hâzâ mektebun, bu masadır. Hâzihi mekatibu, bunlar masalardır. Hâzâ fundukun, bu oteldir. Hâzihi fenadiku, bunlar otellerdir. Hâzihi, bakın bunlar da aynı vezinde geldi. Hâzihi sa'atun, bu saattir. Hâzihi sa'atun, bunlar saatlerdir. Hâzihi seyyaratun, hâzihi seyyaratun. Bakın aynı şekilde geldi. Burada anlıyoruz ki müzekkerin de müennesin de burada olduğu gibi çoğulu yine hâzihi olarak gelir. Hâzihi seyyaratun, bunlar araçlardır. Hâzihi tairatun, bu uçaktır. Hâzihi tairatun, bunlar uçaklardır. Şimdi bunlar yakın içinde on yediye kadar. Bu on sekiz ve on dokuzda da uzak için arkadaşlar. Şimdi yakındakilere hâzâ hâzihi kullanıyorduk. Uzakta olursa da zâlike tilke kullanıyorduk. Şimdi zâlikenin çoğulu da tilkedir. Tilkenin çoğulu da tilkedir. Yani hâzânin yukarıda ne aldık? Hâzânin çoğulu da hâzihidir. Hâzihinin çoğulu da hâzihidir. Yakında. Uzakta zâlikenin çoğulu da tilkedir. Tilkenin çoğulu da tilkedir. Aynı. Eşir, işaret et. İlel esmail atiyeti, gelen isimlere işaret et. Bi ismi işaretin münasibin lil karibi. Yakın için kullanılan uygun işaret ismiyle gelen isimlere işaret et. Hâzâ, hâzihi, haulâi. Şimdi arkadaşlar hâzâ'yı nerede kullanıyorduk? Hâzâ'yı akıllı akılsız fark etmez. Tekillerde sıkıntı yoktu. Eğer ki yakında ve müfretse hâzâ kullanıyorduk. Yani insan da olur bu, akılsız da olur. Hâzihi'yi müfret kadınlarda kullanıyorduk. Bununla birlikte akılsız çoğullarda da kullanıyorduk. Haulâ'yı yine çoğullarda kullanıyorduk ama akıllı çoğullarda kullanıyorduk. Müzekker müennes fark etmiyor. Biraz kafanız karıştı sanki. İnşallah karışmamıştır. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Racul. Hâzâ racul deriz. Bir adam. Ama rical olursa haulâi olur. Niçin hâzihi gelmedi çoğullarda? Haulâi geldi çünkü rical erkekler şuurludur, yani akıllıdır. Hâzihi hangi çoğullarda kullanılıyordu? Akılsız çoğullarda kullanılıyordu. Dedik ki hâzâ kelbun, bu köpektir. Köpeğin çoğulu da nedir? Hâzihi'dir arkadaşlar. Akılsız olduğu için. Hâzihi durusun, dersin çoğuludur. Çoğul olduğu için hâzihi geldi. Akılsız olduğu için. Muderrisune akıllı çoğul olduğu için haulâi geldi. Ehevati. Bakın müennes de olsa, müzekker de olsa ikisinin çoğulu da neydi? Haulâi'ydi. Aklam Kalemin çoğulu. Kalem müzekkerdir. Aklam müzekkerin çoğuldur ama akılsız olduğu için hâzihi gelir. dokuzda hâzâ kitabun, tekil bir müzekker hâzâ geldi. Seyyarat akılsız çoğul olduğu için hâzihi getirdik. on birde seyyare. Bak ikisi de aynı şekilde yazıldı arkadaşlar. Bu araç demek, bu da araçlar, arabalar demek. İkisi de hâzihi olarak gelir. Hâzâ himarun, bu eşektir. Hâzihi kutubun, bu kitaplardır ama akılsız çoğul olduğu için hâzihi geldi. Himarun çoğulu humurdur. Akılsız yani şuursuz olduğu için hâzihi geldi. Ayn demek göz demek arkadaşlar. Niçin ayn hâzihi ile geldi? Bunun bir istisnası vardı, almıştık. Eğer ki bir organdan vücutta birden fazla varsa o zaman müennes olarak muamele ediyorduk ona ve hâzihi koyuyorduk. Tabibetun kadın doktor demek. Bir tane olduğu için hâzihi koyduk. Ama kadın doktorlar akıllı çoğul olduğu için hâzihi değil haulâi koyduk. Çünkü niye? Şuurlular yani akıllılar. Dörde geçtik. Eşir ilel esma'il atiyeti bi ismi işaretin münasibin lil ba'ide. Şimdi burada biz neyi almıştık? Yakın için olanı almıştık. Şu anda uzak için olanı alacağız. Aynı kural geçerli. Akıllı çoğullar için ulaike'yi kullanıyoruz. Erkek, kadın fark etmez. Zalike'yi müzekker müfred için kullanıyoruz. Eğer müennes müfred olursa tilke kullanıyoruz. Aynı hâzihi de yaptığımız gibi. Zalike talibun. Şu öğrencidir. Niçin zalike geldi? Çünkü akıllı ve müfred. Tullab akıllı olduğu için arkadaşlar, şuurlu olduğu için ulaike koyduk. Öğrenciler demek. Necim zalike çünkü müfred bir tane. Şimdi necmin çoğulu nucumdur. Akılsız çoğul olduğu için tilke koyduk. Bint demek kız demek. Müennes müfred olduğu için tilke koyduk. Benat bunun çoğuludur arkadaşlar. Şuurlu olduğu için yani akıllı olduğu için ulaike koyduk. yedide derrace tilke ile gelir. Çünkü niçin? Akılsız müfrettir. Eğer çoğul olursa akılsız olduğu için yine tilke gelir. Akıllı olsaydı ulaike gelecekti. dokuzda serir kelimesi zalike ile gelir. Ona geçtik. Onda diyor ki tilke sururun. Niye? Çünkü akılsız çoğul olarak geldi. Decace tavuk demek. Sonda yuvarlak T olduğu için bu tekildir arkadaşlar. Tilke ile gelir. Müderrise kadın öğretmen demek. Tilke ile gelir. Müderrisat kadın öğretmenler çoğul olduğu için tilke ile gelmez. Niye? Çünkü akıllı oldukları için ulaike ile gelir. Haccun bir hacı. Zalike ile gelir. Hüccac dediği zaman aynı buradaki kural geçerli. Ulaike ile gelir. Mescit bir mescit. Zalike ile gelir. Seyyarat da tilke ile gelir. Çünkü akılsız çoğul olduğu için sanki müennes müfretmiş gibi muamele görür. Şimdi burada Esmaül işareti, işaret isimleri lil garibi, yakın için işaret isimleri. Burada güzel bir tablo var arkadaşlar. Bunu bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yakın için işaret isimleri, uzak için işaret isimleri. Şimdi burayı ikiye ayırmış. Hatta iki iki dörde ayırmış. İlk önce akıllıları alacağız. Sonra akılsızları yani şuursuzları alacağız. Eğer yakında olursa, akıllıysa hâzâ talibun, haulâi bunlar öğrencilerdir. Kız olursa arkadaşlar hâzihi talibetun, haulâi talibatun. Bakın aynısı. Uzakta olursa zâlike talibun, tilke talibetun. Eğer çoğul olursa ulaike gelir. Hem müzekkerlerde hem de müenneslerde. Bakın buralar aynı. Buralarda aynı. Bu ne için geçerliydi? Yakın ve uzak için ama akıllılar için geçerli. Şimdi akılsızlara geçiyoruz arkadaşlar. Akılsızlarda kural birazcık değişiyor. Şimdi burada bir, iki, üç tane kelime vardı. Burada da bir, iki, üç taneydi değil mi? Burada ikiye düşüyor. Bu var, bir de bunlar var arkadaşlar. Bakın. Üçü de hâzihi alıyor. Şimdi yakında akılsız müzekkerse hâzâ beytun, bu evdir. Ama akılsız çoğulsa sanki buradaymış gibi hâzihi alır. Yani müennes tekilmiş gibi hâzihi alır. Burası zaten hâzihi alacaktı. Ama bunun çoğulu da hâzihi alır. Bu tablo çok güzel bir tablo. Şimdi uzakta olursa zâlikemiz var ve bu üç yere de tilke gelir arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi hâzâ'nın yerine zâlike geçti. Hâzihi'nin yerine de burada tilke geçti. Burada dersimiz bitiyor. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.